Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, 2026 senesi bugüne kadar yaşadığınız hiçbir yıla benzemeyecek. Çünkü gökyüzünün iki önemli gezegeni Satürn ve Neptün sizin burcunuzun ilk derecesinde, 0 derecesinde kavuşum yapıyor olacaklar ve burası hayatın başladığı derece. Ve binlerce yıllık bir döngü başlayacak ve bu sizin burcunuzda başlayacak sevgili Koç. Dolayısıyla çok önemli ve verdiğiniz kararlar, attığınız adımlar açısından hep iki kere düşünerek ve gerçekçi olarak adım atmanız gereken bir sene olacak. Satürn dediğimizde bizler sorumlulukları, otoriteyi, kuralları, yapıları anlıyoruz ve gerekli olan şeyleri anlıyoruz aslında hayallerimiz için. Ve Neptün dediğimizde ise sonsuzluk enerjisi, sezgiler, idealler ve hayalleri anlıyoruz. Ve bu ikisinin kavuşması demek yeni bir dünya başlıyor demek Koç burcu ve bunu sen başlatıyorsun. Ateş elementinde başlıyor demek. Ve en güzel tarafı da şu: hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan artık bir yerden başlarsan bunun olabileceğini söylüyor. Yani Satürn'ü insanlar sevmezler. Eyvah Satürn bana geldi ne olacak falan derler. Ama aslında hayallerimizin gerçeğe dönüşmesindeki en gerçekçi, bize en doğru yolu gösteren gezegen de Satürn'dür. Yani bizi geçici şeylerle oyalamayan ve bunu istiyorsan bunu yapmalısını gösteren etkiyi verir Satürn. Dolayısıyla bu sene hayatının en güçlü kırılması ve hayatında artık kendi kendini yeniden tanımladığın bir dönemin kapısı açılıyor diyebiliriz sevgili Koç burcu. Şimdi bunun öncesinde özellikle yılın son 2-3 ayında kendini sıkışmış hissediyor olabilirsin. Sanki bir şey yapmak istiyorsun, bir adım atmak, hayatında bir değişiklik yapmak istiyorsun ama sanki her şey çok kısıtlı gibi hissediyor olabilirsin. Bir açmazda ve sanki seçeneksiz gibi biraz da yorgun kendini hissediyor olabilirsin. Fakat bunların hepsi aslında yeni gelmekte olanın, yeni doğacak olanın işaretleri olacak sevgili Koç burcu. Ve 20 Şubat itibariyle hayatının direksiyonunu eline alacaksın. Belki bugüne kadar zaten Melysid, ben hep hayatımın direksiyonu benim elimdeydi. Ben ne istiyorsam hep o kararı verdim diyorsun ama 20 Şubat'tan sonra gerçekleri daha çok görmeye başladığında belki de fark edeceksin ki belli konularda seçim yaptığını zannederken aslında sana sunulan olasılıklar içerisinden birini seçiyormuşsun. Yani Daha özgür olacağın, hayallerinin peşinden daha net gideceğin ve ne yapman gerektiğini bileceğin bir süreç olacak. Ve o eski cesaretin geri gelecek koçlar. Şu anda özellikle yılı bitirirken hani belki içinde bir enerji de kalmadı gibi hissediyor olabilirsin. Ya da cesaret edemiyorum gibi hissediyor olabilirsin. Çünkü Satürn çok sıkıştırıyor şu anda. Ama her şey bittiğinde kendine olan güvenini yeniden hatırlayacağın ve o eski cesaretinin geri geleceği bir dönem başlayacak. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu anda belki yapmak istemediğin şeyler var hayatında. Bu bir iş olabilir, bu senin bir seçimin olabilir. Seni mutlu etmiyordur, sana verimli gelmiyordur ama hani ne yapayım ki işte bunu da sürdürüyorum dersin. Ama gökyüzü diyor ki yeni süreçte ben bunu bıraktım çünkü aslında nereye ait olduğumu buldum. Aslında ne yapmam gerektiğini keşfettim diyeceğini ve gerçekten senin için iyi olacağını söylüyor. Yani hiçbir şeye mecbur olmadığını göreceğini söylüyor. Daha özgür olduğunu fark edeceğini söylüyor. Veya bir ilişkin var. Hani bu ilişkiyi de sürdürüyorum ama çünkü ne yapayım yani başka da alternatif yok ya da hani kaç senedir hani böyle devam ediyor ama aslında içimde de bir şey var falan dediğin, adını koyamadığın ama tam olarak istediğin gibi bir yere de gitmeyen bir ilişki. Ya da aklında birisi var, böyle bir sevgilim olsun, böyle bir partnerim olsun istiyorum diyorsun ama öyle birisi yok belki de sevgili koç. Ya da bulamamışsın, bulduğunu zannetmişsin. Özellikle şu son 3 ay içerisinde yalan çıkmış. Mümkün. Ama 2026 ile birlikte gerçekten senin ruhunla uyumlu, frekansınla uyumlu insanları artık hayatına çekeceğini söylüyor. Çünkü sen yeni bir versiyonuna güncelleniyorsun. Her şey senin hayatında değişmek üzere. Dolayısıyla aslında eskide olan insanlar, enerjiler ve bir takım hani verdiğin kararlar ileride belki de zaten sana uyumlu olmayacak ve onlar zaten kendiliğinden gidecek. Ama bunun gitmekte olduğunu şu anda hissettiğin için içinde bir sıkışıklık hissediyor olabilirsin. Hepsi geçecek sevgili Koç burcu. Ve önümüzdeki sene Jüpiter retro olarak başlayacağız yıla ve bu retro hareketi bittiğinde Jüpiter Mart ayında Sirius üzerinden direkt harekete başlayacak. İşte burası muazzam bir etki. Eğer ki doğum haritanızda 13, 14, 15 bu derecelerde gezegeniniz varsa sizi çok daha yoğun etkiliyor ama tabii ki şimdi anlatacaklarım da etkiliyor. Bu da özellikle ev içerisinde, hane içinde huzursuzluk yaşayan koçlar ya da taşınmak istiyorum, işte yeni yere geçmek istiyorum ama bir türlü olmuyor Melis diyenler.
Veya bulunduğu yerde kendini güvende hissetmeyenler için inanılmaz şanslı bir enerji. Ev almak isteyen koçlar varsa 11 Mart'tan sonra enerjiler çözülmeye başlıyor ve çok net istediğiniz gibi bir yer bulabileceksiniz diyor gökyüzünün mesajı. Tabii ki işin içerisinde Satürn de var. Yani ne diyor? Aslında bir yıl boyunca hayat size ne diyor? Ve aslında ömür boyu, bundan sonra ömür boyu. Çünkü ne dedim? Binlerce yıllık bir döngüyü başlatıyorsunuz koçlar dedim. Hep sana gökyüzü şunu hatırlatacak. Bir şey istiyorsan bunu başarabilirsin. Bunu hayatına çekebilirsin. Ama gereğini yapman gerekiyor. Neyin gereğini yaparsan onu hayatına çekeceksin. Ve bunu çok net göreceksin 2026'da. Aa, bunu yaptım, sonuç aldım diyeceğin süreçler başlıyor olacak. Ve taşınmak daha kolay hale gelir 2026 senesinde. Kendini bulunduğun yere daha ait hissedersin veya ait olduğun yere geçişin başlayabilir. Ama tabii ki her geçiş biraz bocalamayla gelebilir. Bu ev olabilir, iş olabilir, kendi düzenine geçmek olabilir. Bunlar birazcık aklını karıştırsa da sonuca ulaştığında evet şimdi ben buradayım diyeceğin bir süreç başlayacak senin için. Ve bu senenin diğer bir etkisi. Uranüs burç değiştirecek ve hava elementine geçecek. Şimdi Koç burçları özellikle yılın son aylarında 2025'i kapatırken çok fazla şey düşünüyorsun. Çok fazla fikir aklında dönüp dolaşıyor. Bunlar iş fikri olabilir. Bunlar ilişkilerinle ilgili olabilir ya da şüphelendiğin şeyler olabilir ya da aldığın haberlerle ilgili bir türlü hani doğruya ulaşmak mümkün olmayabilir. Biri öyle diyor, biri böyle diyor. Ertesi gün bambaşka bir şey. Yani bir türlü bir şey seçip de hani tamam bunu kabul ettim buradan ilerleyeceğim diyemiyor olabilirsin. Bir taraftan da yakın çevrenin enerjisi hem destekleyici olanları var ama bir taraftan da yoranları da var gibi hissediyor olabilirsin. Ne dedim? Bir değişimin önündesin, güncelleneceksin Koç burcu ve güncellendikten sonra belki bazı insanlar, çevreler artık senin için frekansınla uyumlu olmayacak. O yüzden şimdi hissettiğim bu daralma aslında bir dönüşümün habercisi diyebilirim. 2026'da yeni eğitim alanları, yeni iş fikirleri, yeni yollar, yeni seyahatler, hatta çok daha aktif olacağın bir hayat seni bekliyor olacak. Eğer ki bir konuda kendini geliştirmek istiyorsan bu konuda önüne binlerce fırsat çıkacak Koç burcu. Bunları değerlendir diyor gökyüzünün mesajı eğer istiyorsan. Ama ben 2026'nın genel videolarında da söyledim. Bu seneden itibaren herkes her şey için gerekli bilgiye erişecek. Önemli olan o bilgileri alıp kullanabilmek olacak. Yani bir şey öğrenmek istiyorsun. Aa okudum ya da işte aa dinledim bitti değil.
Onu hayatına entegre etmek ve Satürn, yani herkes her şeyi dinleyecek belki ya da herkes her şeyi okuyacak ama çok azı bunu gerçekleştirecek, hayatına uyarlayacak. İşte sen bunlardan biri olmaya çok güçlü bir adaysın sevgili Koç burcu. Düşüncelerin hızlanacak ama o hızlı düşünce içerisinde Satürn'ü unutma mesajını veriyor gökyüzünün mesajı. Ve Jüpiter burç değiştirdiğinde, yani yaz aylarında özellikle durağan olan aşk hayatında bir canlanma, özellikle de bu dünyaya bir çocuk getirmeyi düşünen koç burçları varsa aramızda bir değişim, bir dönüşüm söz konusu olabilir. Çocukla ilgili çok güzel haberler bu sene sizin hanenize gelebilir. Belki hani bu konuda müjdeli haber bekliyorsunuz ne zaman olacak diye, işte 2026 yaz ayları o gün bugün olabilir. Bir diğer açıdan yaratıcı enerjiniz çok yükselecek. Hiç bugünkü halinizle alakanız olmayacak koçlar. Şu anda çünkü bir baskı var üzerinizde. Satürn ve Neptün'ün baskısı var. Bu Şubat'a kadar, 20'sine kadar devam edecek. Sonra üstünüzden kalktığı zaman siz çok rahatlıyor olacaksınız. Yani görünür alana geldiğinde ve diyeceksiniz ki yaratıcı alanım güçlendi. Artık hani uğraş uğraş sonuç alama dönemi bitti. Uğraştığım şeyden sonuç alıyorum ve benim için hayatımın yeni bir dönemi başladı diyeceksiniz sevgili koç burçları. Şimdi eğer ki bireysel olarak kendi doğum haritanız üzerinden 2026'nın özel etkilerini öğrenmek isterseniz aşağıda ikinci ürünümüzü de ekledik. Biri yazılı, biri sesli. Ben direkt böyle size özel bir ses kaydı alıyorum. Doğum haritanız üzerinden çalışıyorum haritanıza ve 2026 için size sesli olarak anlatıyorum. İsterseniz o şekilde, isterseniz de yazılı şekilde yararlanabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza ilk defa karşılaştıysanız abone olmayı unutmayın. Çünkü 2026 dolu dolu içeriklerle yine burada olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.